Sayın Davutoğlu çok geç kalıyor bunlara tepki gösterme hususunda. Yani şimdi sırası değil gibi düşünüyor. Kendince bir takım siyasetler izledi. Şimdi sırası değil dedi. Sonra partiden kovulunca bunları konuşuyor şu anda. Tabii böyle olunca çok tesiri kalmıyor. Yani bunu aslında AK Parti'de siyaset yaparken söylemeliydi. Bunu başbakanlığında söylemeliydi. Benim 2014'te söylediğimi o bugün 2021 yılında söylüyorsa yani bunu nasıl anlayacağız? Bu konuşmaların çok fazla bir puan getirdiğini zannetmiyorum. Şimdiye kadar neredeydiniz diyor insanlar. Zayıfladıktan sonra söyleyince düşene bir yumruk vurmak gibi bir şey oluyor şu anda. Siyaset düşene vurmak değildir. Siyaset haksızlar güçlüyken susmak, gücünü kaybedince konuşmak değildir. Haksızlar güçlüyken konuşmak. Yiğit işte odur. Doğru siyaset de odur. Herkes anladıktan sonra konuşmanın ne manası var ki? Yani keşke bunları daha evvel söyleseydi. Söyledikleri hepsi doğrudur. Geç kalmış olsa da doğrudur. Yani gerçekten de AK Parti'yi vitrinde tutuyorlar. Davul AK Parti'nin sırtında ama tokmak başkalarının elinde. Bunu yapmak zorundalar. Çünkü AK Parti halk tarafından sevilen bir partiydi. Halen de sevenleri çok. Bu marjinal gruplar, Perinçek ekibi gibi, hatta MHP bile hiçbir zaman AK Parti'nin aldığı oyu alamadı, alamazdı. O zaman ne yapıyorlar? Diyorlar ki biz kontrol eden parti olalım. Yani biz bu fikirlerle hiçbir zaman halktan yüksek oy alamayız zaten. Davul AKP'nin sırtında. Yorulan, çalışan, uğraşan o. Herkesin küfrettiği veya desteklediği, sevdiği o. Ama esasında güç başkalarının elinde. Şimdi önce AK Parti ile bunu yapıyorlar. AK Parti ile çözüm sürecini bitirdiler. Onun eliyle. Erdoğan'ın halbuki en büyük projesiydi. Erdoğan'ın eliyle bizzat çözüm sürecini bitirdiler. Sonra yine Erdoğan'ın eliyle cemaatlere büyük darbeler vurdular. Hep vitrinde o, sahnede o, kürsüde o. Yargı zulmü onun döneminde yapıldı. Talimatlar, hakimlere talimatlarla yüz binlerce insana zulüm yapıldı. Bütün bu günahlar hepsi Erdoğan'a mal edildi. Halbuki ortakları var. Onlar hiç kendini göstermiyor. Sıra AK Parti'ye geldi. Şu anda AK Parti oy kaybediyorsa bence bu ortaklarından şüphe etmeli. AK Parti'nin oy kaybetmesine sebep olanlar aslında onlar. Şimdi sıra AK Parti'ye geldi. AK Parti'nin oylarını azaltma çalışmaları yapanlar da yine onlar.
Yani bunu aslında AK Parti'de siyaset yaparken söylemeliydi. Bunu başbakanlığında söylemeliydi. Sayın Davutoğlu çok geç kalıyor. Bunlara tepki gösterme hususunda çok geç kalıyor ve yani şimdi sırası değil gibi düşünüyor. Düşündü. Yani kendisi de parti içerisindeyken ve yetkiliyken kendince bir takım siyasetler izledi. Şimdi sırası değil dedi. Sonra partiden kovulunca bunları konuşuyor şu anda. Tabii böyle olunca çok tesiri kalmıyor. Çok tesirli olmuyor. Benim 2014'te söylediğimi o bugün 2021 yılında söylüyorsa yani bunu nasıl anlayacağız? Ben AK Parti içinde değildim. Başbakanlık da yapmadım. O içindeydi, yetkiliydi, başbakanlık da yaptı. Benden çok daha fazlasını görmeliydi. Çok daha erken müdahale etmeliydi. Zaten Perinçek'in konuşmaları meydandaydı. Açık açık konuşuyor Perinçek. Saklamıyor ki. Normalde birisi bugün kalksa hükümetlerini yıkacağız dese bu ne demek? Bu adam derhal hapse atılır mı atılmaz mı?
Anında alınır.
Darbeci denir mi denmez mi? Darbe planları yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni, hükümetini devirmeye kalkışmaktan, planlar yapmaktan bilmem ne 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 deyip de 30 sene hapis verirler mi vermezler mi?
Demeyenlere bile yapılıyor hocam.
Demeyenlere bile yapılıyor. Diyen hiçbir şey olmuyor. Ben böyle bir kelime etmedim, etmem de. 2 sene hapis yattım. O bu sözü söylediği halde hiçbir şey olmadı. Cumhurbaşkanının yolsuzluğuna dair 38 tane dosya elimde dediği halde hiçbir şey olmadı. Yani bunlar aslında Ahmet Davutoğlu daha önce söylemeliydi. Çok geç kaldı. Şimdi söylemesi de tabii yine güzeldir ama millette şöyle anlayışlar oluşuyor yani. Amerika'da başkan değişti, Trump gitti, Biden geldi. Acaba zaten Biden de Erdoğan düşmanı. Ondan aldıkları destekle mi artık böyle konuşanlar çoğalıyor gibi bir takım şüpheler var insanlarda. O yüzden bu şüpheyle baktıkları için bu konuşmaların çok fazla bir puan getirdiğini zannetmiyorum. Şimdiye kadar neredeydiniz diyor insanlar. Ama söyledikleri doğru. Fakat bu doğruyu doğru zamanda söylemek lazımdı.
Yani Erdoğan güçlüyken bunları söylemek lazımdı. Zayıfladıktan sonra söyleyince düşene bir yumruk vurmak gibi bir şey oluyor şu anda. Yani bu siyaset değil yani. Siyaset düşene vurmak değildir. Siyaset haksızlar güçlüyken susmak, gücünü kaybedince konuşmak değildir. Haksızlar güçlüyken konuşmak. Yiğit işte odur. Doğru siyaset de odur. Herkes anladıktan sonra konuşmanın ne manası var ki? Yani ülkeyi idare etmiş bir başbakanın, partinin en önemli makamlarında bulunmuş bir insanın herkes anladıktan sonra mı konuşması gerekir? Yoksa herkesten önce mi konuşması gerekir? Ben parti içinde olmayan bir hoca olarak ben bunu yıllar evvel konuştuysam o benden de evvel konuşması gerekirdi. Ben 2014'te bunları söylemişim. O 2021'de mi bunları söylüyor? Yani böyle bir karşılaştırma yapmışsanız ben haberim yok böyle bir. Ben eski konuşmalarımı az çok hatırlıyorum da. Tabii yani şimdi seyredince daha çok hatırladım. Ben buna benzer,
Konferans engellemelerinin olduğu dönem galiba hocam.
evet.
İlk.
Ya ben buna benzer çok konuşmam var aslında.
Hocam bu videonun aslında uzun hali Furkan TV YouTube hesabına yayınlanacak.
Evet.
Ancak biz programın süresi el verdiği kadarıyla gösterebildik.
Evet. Yani keşke bunları daha evvel söyleseydi. Söyledikleri hepsi doğrudur. Geç kalmış olsa da doğrudur. Yani gerçekten de AK Parti vitrinde tutuyorlar. Davul AK Parti'nin sırtında ama tokmak başkalarının elinde. Bunu yapmak zorundalar. Çünkü AK Parti halk tarafından sevilen bir partiydi. Halen de sevenleri çok. <clears throat> Bu marjinal gruplar, Perinçek ekibi gibi, hatta MHP bile hiçbir zaman AK Parti'nin aldığı oyu alamadı, alamaz da. Yani AK Parti tek başına %48'e kadar çıkmıştı herhalde, değil mi? Ya da 44, sanırım 48'di. Ahmet Davutoğlu'nun katıldığı ve kazandığı seçim. Yani çok, yani bu kadar oy hiçbir zaman MHP alamaz. Bırakın Vatan Partisi'ni. MHP de böyle bir oyu hayatında almamıştır da alamaz da. O zaman ne yapıyorlar? Diyorlar ki biz kontrol eden parti olalım. Yani biz bu fikirlerle hiçbir zaman halktan yüksek oy alamayız zaten.
AK Parti yüksek oyu alsın, işin hamallığını o yapsın, lağımla, barajla, havaalanıyla, bilmem neyle, ekonomiyle, dolarla, euroyla o boğuşsun, tarımla, sanayiyle o uğraşsın, biz devlete yön verelim. O hamallığını yapsın, fabrikanın müdürlüğünü yapsın, biz patron olalım. Vitrinde onu göstermeleri gerekiyor. Böylece tüm hatalar AK Parti'ye mal oluyor. Küfredenler AK Parti'ye küfrediyor. Aslında onu bu işe zorlayanlar var. Beraber oldukları var ama onlar resmen hiçbir sorumluluk taşımıyorlar. AK Parti'nin mi dediği oluyor her meselede? Hayır. Erdoğan dedi ki bu son işte af denilen olaydan önce devlet kendisine karşı işlenen suçları affedebilir, şahıslara karşı işlenen suçları devlet affedemez. Bahçeli bunun tam tersini söylemişti. Devlete karşı işlenen suçlar affedilmez, şahıslara karşı işlenen suçlar affedilir. Sonunda kimin dediği oldu? Çıkan af kanunu kimin dediği şekilde çıktı? Bahçeli'nin dediği şekilde, MHP'nin istediği şekilde çıktı. Kimmiş iktidar? Gerçek iktidar. AK Parti değil, MHP ve Vatan Partisi. Yani davul AKP'nin sırtında. Yorulan, çalışan, uğraşan o. Herkesin küfrettiği veya desteklediği, sevdiği o. Ama esasında güç başkalarının elinde. Şimdi önce AK Parti ile bunu yapıyorlar. AK Parti ile çözüm sürecini bitirdiler. Onun eliyle. Erdoğan'ın halbuki en büyük projesiydi. Erdoğan'ın eliyle bizzat çözüm sürecini bitirdiler. Sonra yine Erdoğan'ın eliyle cemaatlere büyük darbeler vurdular. Hep vitrinde o, sahnede o, kürsüde o. Yargı zulmü onun döneminde yapıldı. Talimatlar, hakimlere talimatlarla yüz binlerce insana zulüm yapıldı. Bütün bu günahlar hepsi Erdoğan'a mal edildi. Halbuki ortakları var. Onlar hiç kendini göstermiyor. Ve bu şekilde çözüm sürecini ve cemaatlerin gelişmesini bitirdiler. Sıra AK Parti'ye geldi. Şu anda AK Parti oy kaybediyorsa bence bu ortaklarından şüphe etmeli.
AK Parti'nin oy kaybetmesine sebep olanlar aslında onlar. Şimdi sıra AK Parti'ye geldi. AK Parti'nin oylarını azaltma çalışmaları yapanlar da yine onlar. Ekmeği niye askıya astılar? Halk aç mesajını vermek istediler. Bu kimin işine yarar? Kime zararlı, kime faydalı? AK Parti'nin aleyhinde olduğu açık. Ve aslında bir taraftan şu mesajı da veriyorlar. Biz artık AK Parti'yi yavaş yavaş bırakıyoruz. Yani suçlu biz değiliz, bizi suçlamayın. Halbuki herkes biliyor. MHP de AK Parti ile beraberdi. Ve AK Parti'yi yöneten de MHP. Bunu herkes biliyor. Dolayısıyla bu saatten sonra yok biz beraber değildik deseler de, zaten demiyorlar da şu anda. Deseler bile yani yine de kabul edilmez. Çünkü beraber olduğu çocuklar bile biliyor. Yani AK Parti eliyle çözüm süreci bitirildi. AK Parti eliyle cemaatler ve İslami faaliyetler epeyce tırpanlandı. Epeyce tırpanlandı. Ve bütün fatura AK Parti'ye kesildi. Hem Kürtler tarafından hem İslamcılar tarafından. Fatura AK Parti'ye kesildi. Her iki taraf da nefret etti AK Parti'den. Ve şimdi sıra geldi AK Parti'nin kendisine. Artık AK Parti onlar için süt vermeyen inek gibi görüyorlar. Artık kesmenin vakti geldi gibi düşünüyorlar. Yakında AK Parti aleyhinde çok daha fazla şeyler yapacaklardır. Zaten kulislerden gelen haberler de bu şekilde aralarındaki muhalefetin ya da problemli meselelerin büyüdüğünü herkes konuşuyor.